Gene bizim Seydişehir'in 30 yıldır ihtiyacı olan ve konuşulan, bizim de yapmayı hedeflediğimiz vizyon projelerimizden birisi bugün temelini atacağız. Kırsal kesimi destekleme anlamıyla. Bölgede soğuk hava depomuz yoktu. Soğuk hava deposu, sebze meyve kurutma tesisleri, kabak çekirdeği ya da diğer çekirdeklerin eleme tesislerinden oluşan ve ileride hal olarak kullanabileceğimiz 11 adet ticari dükkanı bulunan 7500 metrekarelik inşaat alanı olan ve 63 KDV dahil 63 milyona ihalesini yapmış olduğumuz bu dev yatırım. Biz bunu sadece soğuk hava deposu diye başlamıştık. İhtiyaçlara binaen eklemeler yaptık. 63 milyon tabi dile kolay arkadaşlar. 2022 bütçemiz 92 milyondu. 92 milyonluk bütçenin içerisinde 63 milyonluk bir ihale.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı mübarek olsun.